Kütahya ili hakkında az bilinen 6 ilginç bilgi. 1. Kütahya, Yunan masalcı Ezop ve Seyahatname'nin yazarı Gezgin Evliya Çelebi'nin memleketidir. 2. Dünyada ayakta kalmış en eski Zeus tapınağı olan Aizanoi antik kenti Kütahya'da bulunmaktadır. 3. Kütahya Hitit, Frig, Lidya, Pers, Makedon, Bitinya, Bergama, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı'yı yaşamış ve Kurtuluş Savaşı'nın en büyük tayin edici muharebelerine ev sahipliği yapmıştır. 4. Kütahya Çiniciliğin 700 yıllık iki merkezinden biridir. 5. Dünyada ilk toplu iş sözleşmesi 1766 yılında fincancı ustaları ile kalfalar arasında Kütahya'da yapılmıştır. 6. Bilinen ilk ticaret borsası Kütahya'da bulunan Aizanoi Antik Kenti'ndedir.